Lenora Tarot'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Akrep Burcu'nun açılımını yapacağız. Bakalım Akrep Burçları önümüzdeki süreçte sizi ne gibi durumlar bekliyor olacak. Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz Akrep ise bu mesaj sizler için olacak. Bu video sizler için olacaktır arkadaşlar. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilir. Hype yaparak da videoların öne çıkmasına destek olabilirsiniz. Güzel pozitif enerjileri üzerinize çekebilmek için de yoruma aldım kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, sayı sekansları veya emojiler bırakabilirsiniz arkadaşlar. Benden özel bakım almak isteyenlerse Lenora Tarot Astro Instagram sayfamdan mesaj atarak randevunuzu oluşturabilirsiniz. Evet akrep burçları, bakalım ne gibi durumlar var gündeminizde. Evet, bir şeylere kendinizi adayabilirsiniz. Bir şeylerle çok fazla haşır neşir olabilir. Daha fazla ilgilenmeniz gerekebilir. Vaktinizden harcayabilirsiniz arkadaşlar. Sorumluluklarınızın üzerine yeni sorumluluklar eklenebilir ve bunlarla uğraşmanız, ilgilenmeniz gerekebilir. Bunun dışında kendi içsel bütünlüğünüzü arayışınızı görüyorum. Kendi içsel bütünlüğünüzü arayacaksınız. Kendi içinizde kendi yüzleşmeleriniz olabilir. Bir şeyleri anlamlandırmaya ve anlamaya çalışabilirsiniz. Böyle mevzularınız olabilir. Evet, bir çaresizlik enerjisi içerisinde hissedebilirsiniz. Bazı konularla ilgili artık umudunuzu yitirme, hiçbir çözüm yolu veya herhangi bir çıkar yolunun bulunmadığını düşünebilirsiniz. İkili ilişkilerden ise sanki bir süreliğine uzaklaşmak isteyeceksiniz. Yalnız vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Kararlardan burada bahsetmiş. Eğer ki vermeniz gereken kararlarınız gecikirse arkadaşlar, endişeler, ego, yanlış inançlar ve başkalarının düşünceleri ruhunuza sızmaya başlayacak. Yani eğer ki almanız gereken bir karar varsa daha fazla geciktirmeden bu kararları vermeniz sizin iyiliğinize olacaktır. Bundan bahsedebiliriz. Ve ilham kartı. Fikirleriniz evrenden ilham alıyor. Yaratıcılığınızın zirvesinde ve enerjinizin yüksek olduğu bir dönemdesiniz. Kendinize inanın. Evet, enerjiniz yüksek olabilir. Daha yaratıcı ve daha verimli olabilirsiniz bu süreçte. Ve seçimler, bakınız seçimler, kararlar, bunlar sizin için oldukça önemli gözüküyor e, akrep burçları.
Yapmanız gereken bir seçim var ama zamanın sizden yana olmadığını biliyor ve doğru seçim yapmazsanız da bir şeyleri tamamen kaybetme riskiyle karşı karşıya kalacağınızın da farkındasınız. Bunu vermiş. Evet, etrafınızda size oyun oynayan, ikiyüzlü tutumlar, tavırlar sergileyen bir kişi veya kişiler var ise bu kişilerle ilgili bir aydınlanma yaşayabilirsiniz ve bu kişiler artık sizin gösterdiğiniz tavır, tutum ve sınırlar karşısında size karşı uyguladıkları bu maskeli durumları artık daha fazla sürdüremeyebilirler ve artık gerçekler ortaya çıkabilir. Ve alçak gönüllülük. Akıllı insanlar aynı zamanda alçak gönüllüdür. Kibir bitince tevazu başlar. Tevazu insanı yüceltir. Evet arkadaşlar, daha alçak gönüllü olabilirsiniz ve alçak, alçak gönüllülük zaten akıllı insanlar daha alçak gönüllüdür. Bundan bahsetmiş. Siz de, sizin için de alçak gönüllü olmak, belki bir şeyleri alttan al-, almak, uyumlu olmak, ılımlı olmak bu süreçte önemli olabilir. Buna dikkat çekmiş kartımız. Ve kılıçların içi olanı, baki mutluluğun için sevin. Sizi mutlu edecek, sizi e, heveslendirecek, sevindirecek güzel bir gelişme yaşanabilir hayatınızda veya beklediğiniz bir, e, bir, e, güzel bir şeyin e, başlangıcıyla müjdelenebilirsiniz. Mesela diyelim ki bir şey bekliyorsunuz, hay bir hayaliniz var, o konuyla ilgili güzel bir gelişme olabilir, güzel bir haber alabilirsiniz o konuyla ilgili ve bu da sizi keyiflendirebilir tabii ki. Bunun dışında adalet, evet, baş melek Raguel, adil ve uygun kararlar almak isteyeceksiniz hayatınızla ilgili. Doğru bildiğinizi yapmanız ve inançlarınızı da savunmanız oldukça önem taşıyacak. Yani doğru bildiklerinizi yapmanız ve inandıklarınızı savunmanız önemli arkadaşlar. Adil olmak, adalet arayışınızın olduğunu görüyorum. Evet, eğer ki bir şeyleri yapmak istiyorsanız, ne demiştik zaten? Sanki kararlar var. Karar vermeniz gerekiyor, seçim yapmanız gerekiyor. Kartımız diyor ki beklediğin işaret bu. Bu konuyla ilgili size bir işaret geldiğinden bahsediyor. Yani artık harekete geçmenin zamanının olduğunu söylüyor. Evet, eğer ki bir endişeniz varsa da diyor ki endişelenme. Çünkü yardım yolda. Bu konuyla ilgili bazı yardımlar da alabilirsiniz. Bu zorlandığınız, seçemediğiniz, karar veremediğiniz mevzuyla ilgili arkadaşlar bir yardım da alma ihtimalinizin olduğundan burada bahsediyor. Ve dikkat gereken, Hayatınıza dikkat isteyen bazı durumlar olabilir. Özellikle ikili ilişkilerinizde empati kurmanız size faydayı sağlayabilir arkadaşlar. Evet, karşınızdakinin düşüncelerini, duygularını, neyi neden yaptığını daha iyi anlayabilirseniz hislerini, bu aradaki uyumu güçlendirecektir. Birbirinizi dinlemeyi öğrenirseniz ve anlamayı tercih ederseniz ikili ilişkilerde daha başarılı bir sürecinin olacağından burada bahsediyor. Ee, karşılaşmak kaderiniz. Evet, bir kişiyle tekrardan bir karşılaşma yaşama ihtimaliniz var. Bir denk gelme ihtimaliniz var. Evet, bunun dışında eğer ki partneri olmayan biriyseniz de yeni biriyle tanışma e, imkanınızın da burada olduğundan bahsedebiliriz. Sizin için çok özel biriyle, önemli bir sebeple tanışabilirsiniz bu süreçte arkadaşlar. Çünkü evren sizi daha büyük bir amaç için bir araya getirdiğinden bahsedebiliyor. Bu bir partner adayı olabileceği gibi herhangi bir dostluğun, arkadaşlığın başlangıcı da olabilir. Böyle de düşünebiliriz. Bakalım klasik tarotlarımız sizler için neler söyleyecek Akrep Burcu. Evet, bir beklentiniz var ise bu beklentiniz nihayet elinize geçiyor. Bu beklentinize nihayet kavuşuyorsunuz ve bu sizi çok heyecanlandırıp umutlandırıyor. Bir süredir beklentide e, yine olduğunuz, çalışıp çabaladığınız, emek harcadığınız fakat uzun bir zaman geçse de karşılığını bir türlü alamadığınız bazı mevzularla ilgili ağır bir kalp acısı, bir e, hayal kırıklığı, üzüntü, keder durumunuz olabilir. Ve artık ben daha fazla buralarda duramam ya da ben artık daha fazla beklemek istemiyorum. Yeterince zaman harcadım, yeterince ben bekledim. Elimden gelen her şeyi yaptım ve yeterince de e, sabır gösterdim. Fakat bu durum artık benim kalbimi çok acıtıyor deyip bir gitme isteğiniz olabilir. Bunun dışında e, kendinizi kaostan uzak tutmanız sizin hayrınıza olacaktır. Çünkü fikir e, fikir farklılıkları, yani görüş farklılıkları nedeniyle bazı kişilerle bir çatışmaya, bir kavgaya, bir kaos ortamına e, girebilirsiniz arkadaşlar. E, bu açıdan da akıllıca davranmanız ve bazı durumları da olduğu gibi kabul etmeniz size fayda sağlayabilir. Bakınız, ikinci kez adalet geldi. Bu açılımda akrep burçları sizin vermeniz gereken o seçimler, kararlar çok ağır basıyor ve adalet mevzusu sizler için ağır basıyor. İkinci kez adalet geldi. Gerçekten bir adalet arayışınız olabilir. Haksızlığa uğradığınızı düşünüyor olabilirsiniz.
Bir mahkemeniz belki olabilir. Bununla ilgili bir sonuç, netice bekliyor olabilirsiniz. Böyle durumlarınız var. Adil olmak ve size de adil davranılması ile ilgili bir mücadelenizin olduğunu görüyorum. Hayatınızda bazı şeyler isteseniz de istemeseniz de son bulmuş olabilir ve yeni bir döngüye başlamak zorunda kalmış olabilirsiniz. Fakat bu yeni döngüye başlamak, bu eski sayfayı kapatıp yeniye doğru ilerlemekte siz biraz sanki zorlanacak gibi görünüyorsunuz. Yani biraz sanki önümü yolumu göremiyorum, işte engellerim var, ben ne yapacağım şimdi, çaresizim gibi böyle çaresizlik enerjileri içerisine girebilirsiniz akrep burçları. Sanki hiçbir çıkış yok, yolu yokmuş, hayatınızı bir daha toparlayamazmışsınız ya da yeni bir sayfaya başlamak için kendinizi mesela güçsüz hissedebilirsiniz. Böyle e, durumlarınız olabilir. Sanki çok böyle kötü bir şans, e, şansınızın kötü olduğunu düşünebilirsiniz. Yani niye her şey beni buluyor mesela diyebilirsiniz. Böyle durumlar yaşanabilir. Biraz sanki toparlanmakta zorlanacakmışsınız gibi gözüküyor. Fakat tabii ki sonsuza kadar sürmüyor. Sonrasında bir bazı konularla ilgili bir araştırma, soruşturma, öğrenme e, durumuna geçeceksiniz. Daha aktif bir enerjiye gireceksiniz. Akıllıca yaklaşımlarda bulunacaksınız ve bu araştırıp, soruşturup bir şeyleri öğrenerek şu kafa karışıklığınızı yaratan konuyla ilgili sonrasında da bir eril figürden destek alacağınız görülmekte arkadaşlar. Evet, kafanızı karıştıran konuyla ilgili siz bir önce araştırma, soruşturma yapıyorsunuz, bir şeyleri gözlemliyorsunuz. Fakat bu elde ettiğiniz veriler doğrultusunda mesela birini belki stokluyorsunuz ya da bir konuyu araştırıyorsunuz diyelim ki ama kafanız karıştı. E, kafa karışıklığı yaşıyorsunuz, karar veremediniz, seçim yapamadınız. Ne oluyor? Bir eril figürün e, desteğiyle birlikte maddi ve manevi olarak e, size destek sunmasıyla birlikte bu kişinin siz ne yapıyorsunuz sonrasında? Daha böyle güçlenerekten e, bu e, karmaşadan çıkıyorsunuz. Ve sonrasında hayata karşı daha böyle dik bir e, duruş sergileyeceksiniz. Açık sözlü olacaksınız. E, hayalperestlikten artık biraz uzaklaşacaksınız. Daha çok akılcı yaklaşımlarda ve statik e, böyle stratejiler yapacaksınız. E, realistik düşüneceksiniz. Sert ama adil olmaya özen göstereceğiniz e, görülmekte arkadaşlar. Yani sınırlarınızı belirleyeceksiniz. Ne istiyorsunuz, ne istemiyorsunuz, fikirleriniz nedir? Bunları ortaya sunacaksınız ve açık hani açık olacaksınız. Neyi istiyorsunuz, neyi istemiyorsunuz? Bu konularda oldukça açık olacaksınız. Açık iletişim kuracaksınız. Bundan da korkmayacaksınız, çekinmeyeceksiniz. Böyle bir durum var arkadaşlar. Neticede Bu açılımda akrep burçları sizler için en önemli mesaj kararlar, seçimler ve adalet, adil olma, yeni bir yaşama, bir adapte olabilme, alışabilme, yeni düzene alışabilme durumları oldukça yoğun verdi burada. Evet, açılımınız bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.